Sinema bir tek kişinin iradesi ve isteği dahilinde yapılan bir sanattır.
Bol parayla istediğini yapabilirsin.
Yapacağız tabii.
Gözün dönsün be!
Yani tamam be gel.
Neden çok paraya ihtiyacımız var ki?
Büyüyünce asla annem babam gibi olmayacağım.
Maskelerden kurtulun!
Atıf Yılmaz'ı zorla sinemacı yaptık. Her dönem kendi sorumluluğunu taşır.
Bir Orhun diyorum, bir Orhan diyorum değil mi? <laughs>
Umut, fakirin ekmeği.
Şair bilmem ne de derken.
Ah Selim, ah Selim. Bu insanlar kimin? Benim. Kör ol Selim.
Ay hadi inşallah.
Çok para var bu işte.